Babacım geldim geldim, başlatma videoyu. Tamam gel gel hadi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yahya ve Mustafa ile birlikte ne yapıyoruz? Şiş kebap. Babacım yalnız burada inek yok. Tavuk yapacağız. Tavuk şiş yapacağız. E, ille Adana kebap mı yapacağız yani? Ta, ne bileyim kuzu şiş mi yapacağız? Babacım sadece sordum. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi elimde bir tane şiş kebap var ve burada da bir dünya malzeme var. Tabii ki benim de bin dört yüz seksen altı para birimi var. Bunlar ne kadar alınıyor? Vallahi aldım. Bir de bana çanta gerekiyor. Çanta da bu olsa gerek diye düşünüyorum arkadaşlar. dört yüz seksen altı para birimim kaldı. Şimdilik bunu alayım. Aa yirmi, ne? yirmi beş mi? Acaba başka alanda şey var mı ya? Bir şey satıyorlar mıdır? Vallahi bilemiyoruz. Babacım baksana ne güzel ha. Bir dakika sen niye benden büyüksün? Oğlum birden ne oluyor dedim lan. Babacım korkma, ben de anlamadım. <laughs> Yapıştıracaktım senden küçük gör, benden küçük görünce. Ya ya. Evet neyse neyse hadi çabuk. Oo. Direkt yargı time baksana. Babacım sen nasıl öyle öldürüyorsun? Oğlum ben daha fazla geliştim, sizden önce başladım ha, ona göre. Bana pet lazım, pet. Kimde pet? Babacım hani nerede gideyim? Hayır dur, ben sana atacağım, sen de on level ol. Gidiyorum ona, bir dakika. Güzelce yanaşacağım. Selamünaleyküm kardeşim. Merhaba kardeş. Merhaba, çok yakışıklı ve çok cix bir arkadaşımızsın. Gerçekten server'ın en güzel insanısın gibi geliyor. Ya bir şey soracağım ama. Kardeş pet isteyeceksin değil mi? Yok ulan biz bildiğin şey miyiz? Ayıpsın ama ya. Bir yanına geldik de hemen pet isteme davaları. Yapma böyle. Babacım buldum adamı. Bundan mı pet isteyeceksin? Ne aa, ya ya Mustafa çık şuradan. Kardeş bana da pet verir misin? Kusura bakmayın. Çık lan! Yürü git. Kusura bakmayın işte öyle eşeklik yapıyor. Yani ne bileyim ben hani güzel bir kardeşimsin dedim. Bir selam vereyim, tanışalım dedim, ben Osman. Kardeş tamam lan tamam, aç jiletini atayım pet. Vallahi mi lan? İstemiyor mu ha? Aç lan hadi. İyi ya eyvallah ya hadi. Of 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 of. Kardeş yani çok güçlü verme ya. Gerçekten bak hani az da olabilir. Tamam lan sus iki dakika. Eyvallah. Abimizsin. Kardeşim benim çok teşekkür ederim. İstediğin benden bir şey varsa söyle, hallederiz yani ha. Tamam lan kaybol, yağcılık yapma. Estağfurullah. Yağcılık nedir? Yani ben tanışmaya geldim biliyorsun. Neyse hadi görüşürüz. Ya ya oğlum ya neredesin? Babacım ne oldu? O adam elimdeki petlere bak. Nasıl? Babacım bana niye almadın? Olmaz. Sana, sana zaten sakin ol. Oo, bu ne oluyor lan böyle? Selamünaleyküm kardeş. Şuradan da paramızı alalım. Efsane vuruyor lan baksana. Patır patır iskelet. Bütün her şeyini cınkını çıkartıyorum. Bildiğin pirzolalı kemik bile bırakmıyor yemin ederim ha. Kırıyorum kemiklerini, kırıyorum. Bildiğin sadece tavuk göğsü gibi çıkıyor olay. <laughs> İyiymiş.
Kardeşim selamünaleyküm. Sesim kısıldı kusura bakma.
Ne oldu kardeş? Pet veremem vallahi veremem.
Yok o değil. Kod var, denedin mi?
Ne kodu?
Release.
O, deneyelim abi. Eyvallah, teşekkür ederiz. Yahya Mustafa release kodu deneyin abi. Release kodu. Umarım güzel bir şey veriyordur. Oo kardeşim teşekkür ederim.
Önemli değil. Ö, tamam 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 hadi git.
Eyvallah kardeş, Allah razı olsun ya, çok sağ ol. Diğer kapıya geçtim bile. Harikasın yemin ederim ya. Wow, oğlum ördek mi? Biz burada ördek keseceğiz, eyvah eyvah. Hocam ne haber? Oo ya iyi efendi iyisin ha. Vur vur. Arada sırada vur, böyle çok fazla parçalayamazsan ben şey yaparım ama benim elimdeki şeyi değiştirmem gerekiyor ya. Buradan şiş kebapı değiştirmem gerekiyor. En güçlü ne kadardı?
Buranın galiba bu kadar arkadaşlar. Diğer taraflara daha büyük malzemeler alacağız diye düşünüyorum. Bilmiyorum, en azından düşündüğüm o. Ya bu oyunlarda bunu yapmaları gerekiyor arkadaşlar. Baksanıza kullanacağımız tüm kodları yazmışlar buraya. altı bin dört yüz on yedi oldu. Uh, babacım buradaki kasaya dokun. Geldim geldim. Veriyor mu bir şey? Oha, iki bin beş yüz para verdi. Babacım ne oldu? Bu denesene bunu, dene, ne kadar veriyor bir bak size. Denediniz mi? Aldınız mı? Babacım elimdeki sopaya bak, bildiğin yangın atıyorum ha. <laughs> Oğlum onunla ölür lan. Onunla bildiğin et de bırakmazsın. Bildiğin harbiden bak. Paramparça eder lan o eti. Siz on level olun da size de size de ben gerekirse pet açarım veririm, tamam mı? Babacım yemin ederim eşek gibi doluyor zaten. Ya öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Haydi bak burada bile pet var. Sen rahat ol o konuda, tamam mı? Halledeceğiz. Ne yapıyorsunuz lan ezikler? Wow! Ezik tayfa. Hadi oğlum ya. Hala kasılamadınız mı? Kardeş oradan bağırmak da olmuyor. Ne oldu ki ya? Bir şey demedim ki ya. Ezik mezik ne oluyor lan? Oğlum oraya az sonra geleceğim, kafayı gömeceğim ha. Kardeş kusura bakma, gelirim buraya, affedersin yalnız. Duygularını incitmek istemedim yani. Lan az önce pet dileniyordun adamdan, aldın petleri şimdi yargı diyorsun. Estağfurullah. Ben istemedim, o attı. Özür dilerim tekrardan. Kusura bakmayın yani. Lavuk. Geliyor bana laf diyor bir de ya. Mustafa. Babacım efendim. Karşı tarafta ismi Berat mıdır, Bero mudur, Kero mudur? Bir tane Kamil'in teki var. Tamam mı? Ona biraz şey yapın yani. Adam dövecekmiş gibi hamlelerde bulundu. Ağzını burnunu kırarız onunla. Babacım yemin et var ya şiş kebap yaparım lan onu. Sakin ol. Sakin ol, sadece kolla, tamam mı beni? Okey. Kardeş bizim aramızdan geçemezsin. Oğlum ördeğe konuşuyorsun. Babacım ne bileyim kaptırdım kendimi. Hadi tamam. Kardeş petleri beğendin mi? Allah razı olsun vallahi felaket, yalnız bir şey söyleyeyim ya. Şimdi benim çocuklar gördü ve Yahya ve Mustafa diye bir oğlum var, anladın mı? Baba dedi petleri aldın dedi, bizi unuttun dedi falan, böyle bir duygu sömürüsü yaptı, anlıyor musun? Tamam lan tamam, onları da atarız. Bak istemiyorum ben. Tamam mı lan? Eyvallah kardeşim benim, teşekkür ederim. Yahya oğlum istedim peti, tamam mı? Babacım yemin et. Sen on level ol, petler sende, rahat ol. Oha Blue Duck.
Selamünaleyküm abi, ne haber?
Aleykümselam kardeş, buyur, ne oldu? He?
Herkese bir şeyler oldu, sana da olan oldu.
Oğlum bana laf mı gömüyor bu Yahya? Ne diyor lan bu? Kardeş bana bak, yemin ederim şiş yaptın önce önce seni parçalarım. Ondan sonra beni tavuklara yem diye veririz lan. Bir dakika sakin.
Kardeş ne bileyim geldim öyle.
Gelme kardeşim ya. Gelme ya. Allah Allah, pet mi isteyeceksin?
Yani olur.
Yok pet met ya, Allah Allah ya. Hani gerçekten yok yani. Mavi ördeği mi kesiyordum ben? Kaçırdım mı adamın yüzünden ya? La ilahe illallah ya. Şurada mavi ördek bulmuşuz, keseceğiz onu. Kafamı karıştırdın adam. Babacım yardım edeyim. Gel oğlum sen de kes ya, gel gel. Bir iki tane vur, et parçası düşer. Babacım ne haber? Oğlum vur vur. Mavi ördeği vur, onlar boz felaket para veriyor ya. Bak şimdi dökeceğiz onu. Babacım tamam, hiç kimse görmesin ha. Sakla sakla. Abicim gel sen çevir çevir. Ya gel çevir önünü çevir, kimse vurmasın gel. Babacım geldim. Lan Mustafa. Lan babacım ne oldu? Oğlum niye bağırarak söylüyorsun? Burada boss bulduk. Gelin buraya kesin. Ay ay abi gel görmesin kimse diyorsun. Bütün herkes duydu zaten. Babacım ne bileyim ya, panik yaptım.
Aa yine karşılaştık.
Kardeş bela mısın git ya, gözünü seveyim ya. Adam gibi kasıl işte. Bir şey mi diyoruz? Ya Mustafa ben gidiyorum, abine söyle tamam mı? Babacım tamam da bekleseydin. Olmaz hadi bay.
Hızlı bir şekilde kasılmak zorundayım. on beş binlik kapıyı da açtık mı yani? Ya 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 ya. Babacım ne oldu, ne panik yaptın? Oğlum diğer kapıya bakmadın ama diğer kapıda ne var? Bak. Babacım ne var? Et var oğlum. Hakiki kırmızı et, anlıyor musun? Kırmızı. İnek lan. Babacım inek deme bana, ayıp ediyorsun ha. Oğlum inek var diyorum, inek var. Babacım öyle desene. Ya Allah Allah, hadi bekliyoruz. Vay vay vay. Bu ne be? yirmi beş bin. Stop mu? <laughs> Çok iyi. Hemen alacağım seni. Şu anda yetmiş beş binlik baltayı aldım arkadaşlar. Bakın şimdi. Bir merak ettim, koyuna bir vurunca ne olacak? Ohohoho! Direkt yargı tim abi. Direkt. Kardeş bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Ne oldu ya? Ne oldu kardeş? Ne oldu? Bir şişleyeceğim mi bizi? Ne oldu ya? Ne oldu lan? Ya ya Mustafa. Babacım ne oldu? Gelin oğlum. Babacım geliyoruz. Babacım ne oldu? Şişleyelim mi? Kardeş ne oldu? Ne şişlemesi? Bir şey diyeceğiz. Tamam söyle o zaman. Bir panik atak yatışı yaptırıyorsun bize yani. Kestin önümü kestin yani. Kardeş petleri nereden aldın? Hayda. Ya bütün herkes de pet istiyor ya. Olmaz böyle. Babacım şişliyoruz mu? Hep de şişleyeceksiniz siz. Vallahi şiş kebapçıyız biz, anlıyor musun yani? Yok bende pet yok yani. Tamam eyvallah. Eyvallah hadi gel gel gel. Babacım yemin ederim var ya, bir çağırdı ses tonuyla geçirecektim direkt kafasının oradan. Beyin şiş. <laughs> Allah'tan yapmadın yani. Öyle sıkıntı olurdu. Vay vay, Meco kardeşimiz bizle beraber dayanışmaya girdi ve Godly çok süper malzemeler attı. Oo, bu ne? Babacım nereden buldun onu? Sağ olsun Meco kardeşimiz attı oğlum ya. Arkadaşlar bilginiz olsun. Genellikle bu bir, e, hani trade meselesinde kişilerin söylediği abi bedavacısın meseleleri var. Şunu söylemek istiyorum. Bu dayanışma. Ben de pet veriyorum. Ben de pet atıyorum kendilerine. Ve aynı zamanda size bunu videoda göstermesem siz zannedersiniz ki benim açtığımı. Biz burada dayanışmayı aslında öyle göstermek istiyoruz. Umarım anlamışsınızdır. Arkadaşlar size bir soru soruyorum. Kurban Bayramı'nda kesilen etlere dokundunuz mu? Lütfen dokunduysanız şunu söylemek istiyorum. Sıcaklığı hissettiniz mi? Gerçekten çok değişik bir sıcaklık ha. Aslında biraz da korkutucu. <laughs> Babacım aynıyız he. Nereden buldun lan sen onları? Babacım ne bileyim anlamıyorum. Beni görenler de böyle kardeşim çok yakışıklısın sana pet vermek istiyorum diye veriyor. Ulan ben adama bir dünya yakışıklısın dedim. O bana verdi. Adam sana yakışıklısın diye pet veriyor. Bu nasıl oluyor? Hadi bakalım o zaman yüz binlik kapıyı da açtığımıza göre çok sevindim. Burada ne kesiyoruz? Hindi mi? Hadi bakalım hayırlı işler. Buranın malzemeleri ne kadar abi? Buranın en güçlü, daha doğrusu en büyük kapı şu anda beş yüz kapasite yaptık arkadaşlar. Bakın buradan gittiği zaman büyük ihtimalle var ya hem buradaki kılıcı hem de beş yüz binlik kapıyı açacak kadar param olacak diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Normal şartlarda beş yüz binlik kapıyı açabilirdim. Babacım açma, bizi bekle. Tamam oğlum açmıyorum, sakin ol. Şuradan iki dakika bir balta alacağım ya. Yalnız baltama bak ya ya. Harika değil mi? Kafası var. Babacım Mustafa'nın kafası mı? Yok bir şey diyecektim şimdi ya. Vay vay vay. Oğlum sana kim verdi bu petlerle şeyi? Bir tane adama tek geldi ki sen ne kadar tatlı çocuksun dedi. Bir tane yanak verir misin dedi. Yanağımı sıktı bunları verdi. Eyvah.
Bir daha öyle bir şey yapma. Ne yapıyorsun oğlum sen? Babacım ne oldu ki? Verdi işte, boş ver. Bir tane yanaktan ne olacak? Oğlum daha büyük şeyler ister, yapma öyle bir şey ya. Ya ya oğlum kardeşine sahip çık, gözünü seveyim. Babacım kocaman adam oldu ya. Oğlum yanlış anlamıyoruz, lafları anlamıyor. Adam yanağından sıkmış. Gitmiş ona şey vermiş. Babacım ne olmuş, almış işte pet çakal o ya, işini biliyordur. Diyorsun. İyi o zaman hadi. Abi adamların yaptığı şeye bak. Gerçi şey. Fırlat kardeşim beni. <laughs> Çok iyi. Geliyorum ulan. Babacım geliyorum. Oğlum neredesin? Yakalayamadım. Ulan oğlum ya. Babacım bak buradakini geliştir. Ben gidiyorum, bir buçuk milyon oldum he. Neredeki lan? Neredekini geçeceğim oğlum? Babacım önümdeki tezgah. Bir buçuk, sakın kapıyı açma. Bak kızdırırsın beni. Daha ben bunu yeni gördüm ya. Oo. Şimdi bu kardeşimiz buradan daha hızlı para verecek. Lan hayret bir şey ya. Görmedim ki bunu ya. Mustafa oğlum tezgah geliştirdin mi? Oradaki tezgah. Babacım geliştirme. Şakir'in önüne gideridir ya. Aferin oğluma. Aferin, aferin oğluma. Rezil olduk yemin ederim, rezil. Oha, anında yüz seksen dokuz binlerden bahsediyor. Ya ben bunu nasıl geliştirmem? Aynı zamanda ekstradan da grill de mi alabiliyoruz? Abi bu ne ya, gözünü seveyim. Şu anda üç tane tezgah oldu arkadaşlar. Şimdi paralara bakın. yedi. <laughs> Arkadaşlar oyunun mantığına bakın. Biz burada eti getiriyoruz adama. Tamam mı? Bu adam eti pişiriyor. O etle buradan para alıyorsunuz. Yani böyle bir mantığı var. Eğer güzel et getirmezseniz ve tabii ki ne olur? Para da gelmez. Bir buçuk milyonluk yeni kapıyı açtım. <laughs> Bu ne lan? Sekiz buçuk milyon para oldu. Getiriyorum patron, getiriyorum et, getiriyorum et. Haydi haydi çabuk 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 çabuk, et vakti et. Buranın bir önceki adanın Domuzcuk Adası'nın arkadaşlar bir buçuk milyonluk baltasını ve aynı zamanda kapasitesini de arttıracağım. Sonra da diğer kapı yedi buçuk milyon, çok easy, yemin ediyorum easy. Şimdi ona geliyoruz.
Babacım nereye?
Oğlum geldim ve gidiyorum, yedi buçuk milyonluk kapıya gidiyorum ha.
Babacım ben de geliyorum, arkandayım ha.
Haydi bekliyoruz. Yahya. Oğlum Yahya yok, boş ver.
Babacım ne oldu?
Ya sen nasıl bir insansın ya? Yine benden fazla kasılmış. Terbiyesize bak, yine girmiş buraya da, buraya da girmiş ya. Selamünaleyküm. Babacım hoş geldin. Kafanı kıracağım, hoş geldin. Arkadaşlar oyunda daha da hızlı kasılmak istiyorsanız öncelikle boss'u kesmeniz çok önemliymiş. Çünkü neden? Boss daha az yer kaplamış gibi düşünün ama daha da fazla bir para getirisi oluyor. Bilginiz olsun şimdiden. Buranın malzemelerini alıyoruz. elli milyon mu? Ulan elli milyon da az kalmış ya. Yok artık. yüz altmış sekiz milyon, boss'un farkına bak. yüz elli milyonluk kılıcı. Buranın en büyük kılıcını aldım arkadaşlar. Ve buradan da bir tek çanta geliştirmem gerekiyor. Daha doğrusu şişimi. Fakat onluk para yok işte, en büyük sıkıntı o. Şuradan bir Angel Mouse. Ah gebertmişler ya. Babacım hoş geldin. Ne haber, nasılsın? İyi. <laughs> Dinozor mu? Yok artık. Oo, on milyon mu? <laughs> Bunlar artık Robert işi arkadaşlar. Şu anda üç tane tezgahımız gördüğünüz gibi arkadaşlar fullendi. Hatta bir tanesi daha vardı, onu da fullleyelim. Bu şekilde fullledik. beş tane arkadaşlar grill oluşturabiliyormuşuz ve aynı zamanda beşini de fullledik.
Babacım hep geçtiniz beni ya.
Ağlamanın lüzumu yok. Ağlanı emzik oğlum. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz gördüğünüz gibi O S ailesiyle bu videoyu bildiğin harap ettik, parçaladık. Tabii ki siz de O S ailesinden olmak istiyorsanız Discord sunucumuza gelebilirsiniz ve yayınlarımıza gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Bay bay.